Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Sabahki konu mu? Yani istersen ben annemle konuşabilirim.
Yok, olmaz. Ben gidip konuşacağım.
Eminim o da çok üzülüyordur.
Ben Müzeyyen Hanım'la konuşayım.
Bir saniye. Hakan bir fotoğraf göndermiş. İkinizin de istediği bir yerin fotoğrafı diyor. Ne diyelim? Yani cevap bekliyor.
Güzelmiş gerçekten. Çok beğendiğimizi söyleyebilirsin. Aa, bir dakika, şurada bir şey var.
Nerede?
Şurada şurada büyütebilir misin? Tulumba. Çok da eski, ne kadar güzelmiş. Ben Müzeyyen Hanım'a bakayım.